Başladık kayıt.
Evet. 1300S kahve makinemizin kurulumu. Şimdi cihazımızı açmak için bu tarafa gelelim. Şurada bir tane tuşumuz var. Bu açma kapama tuşu. Bastığımız zaman cihaz açılıyor, suyunu alıyor ve ısınıyor. Isındıktan sonra hazır menüleriniz size ortaya çıkıyor. Burada sağ tarafta bir tane su haznemiz var. Bu su haznesini doldurun. Çıkartırsanız ya da suyu biterse buradaki ışıklar kırmızı ışık yanacak ve ekranda gördüğünüz gibi su tankını yerleştirin ibaresi çıkacaktır. Su tankını yerleştirdiğiniz zaman ışıklar tekrardan normale dönecektir. Orta tarafta telve kabımız vardır. Burada telvelerimiz dökülür. Belirli aralıklarla bunun boşaltılması gerekiyor. Bu tarafta da süt temizleme bölümümüz vardır. Bu plug clean dediğimiz süt bölümüdür. Normal kullanım anında bu şekilde olacak. Temizleme anında da bu şekilde olacak. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Süt hortumumuz yine aynı şekilde buradan bu tarafa doğru çıkıyor. Bu yandan geliyor ve sütün içerisine giriyor. Sütün doluluğunu da kontrol etmeniz gerekiyor. Sütün boş olduğunu gösteren bir ibare yoktur. Aralıklarla, düzenli aralıklarla kapağını açıp kontrol edin. Üzerine ilave edin ve düzenli aralıklarla da bu kabı mutlaka temizleyin. Cihazı açtıktan sonra zaten ürünleriniz, şu an tarifleriniz, her şeyiniz hazır. Hangi ürünü seçmek istiyorsanız o ürünün üzerine bir kere basmanız yeterli olacaktır. Eğer ki yanlış bir ürün seçtiniz, tekrar stop'a bastığınız zaman cihaz başa dönecektir. Üzerindeki varsa telvesi atacak. Ondan sonra tekrar ana menü size gelecektir. Burada aşağıda 3 tane tuşunuz var. Şimdi bu tuş bastığınız zaman bakın buradan buhar çıkıyor. Bu buhar bunu ısıtmak için kullanılıyor. Yani bardağınız soğuk ise bunu ısıtmak için bu şekilde bir kullanım yapabilirsiniz. İkinci tuş demleme ünitesini temizlemek için. Yani borulardaki suyu bir ön ısıtma yapmak içindir. Üçüncü tuş da burada, yakından çekelim biraz daha. İki çekirdeğimiz var. Basarsak 3'e çıkar. Bir daha basarsak teke düşer. Eğer tek olursa mevcut ayarladığımız şeyin tarifin %15 daha hafifini, 3'e çıkartırsak da mevcut ayarladığımız tarifin %15 daha sert bir kahve size verecektir. Müşteri özel bir isteği olursa hani bunu %15 artı eksiyle bu şekilde yapabilirsiniz. Gelelim temizliğine. Temizlikte günlük ve haftalık yapmanız gereken temizlikler var. Günlük yapmanız gereken temizlik tablet temizliği. 3 çizgiye bastığınız zaman Menü çıkacak. Menüde bakım tuşuna basıyorsunuz ve sistem temizliği diyorsunuz. Sistem temizliği dedikten sonra size bir seçenek sunuyor. Bunu akşamleyin yaparsanız her akşam bunu yapmanız gerekiyor. Temizledikten sonra kapat derseniz, evet derseniz buna, temizledikten sonra kendini cihaz otomatik olarak kapatacaktır. Evet diyelim, kapatsın cihaz kendini. Şimdi size cihaz simülasyonlarla yapılmanız gerekenleri söylüyor. Telve kabını boşaltın diyor. Açtık. Boş yani, pek fazla bir şeyimiz yok. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Boşalttık diyelim. Bu arada hemen takarsanız olmaz. Bir süre bekleyeceksiniz. Ekran telve kabını takın diyecek. Yerleştirin dedikten sonra yerleştiriyoruz. Boşaltıldı mı? Evet diyelim. Su tankını doldurun. Minimum 4 litre. Bakıyoruz su tankımıza. Evet, dolu. Su tankımızı yerleştirdik. Temizleme tabletini içine atın. Burada bir tane kapağımız var. Bu kapağı açıyoruz. Bu tabletten bir tane kullanıyoruz. Aynı jeton atar gibi attık içerisine. Sonrasında kapağını kapatıyoruz. Bir de soruyor. Temizleme tableti içine atıldı mı? Bir de burada bir uyarı daha veriyor. Su tankını diyor haftada bir kez diyor temizleyin diyor. Yani çıkartıp elde yıkanacak şekilde sabunlu süngerle yıkayıp kurutup tekrardan takmanız gerekiyor. Yoksa belli bir süre sonra yosunlaşma meydana geliyor. Evet diyoruz. 7 dakika boyunca cihaz kendini temizleyecek. Bu süre zarfında bir tane bir kap ayarlamanız gerekiyor. Kabımız nerede? Bir tane kabımız var. Nereye koyduk?